Evet, herkese merhaba. Bugün podcast serimizin ilk bölümü ya da ikinci bölümü. Şu an karar vermedim kaçıncı bölümü olacağını ama e, ilklerden bir tanesi olacak. E, şu yanımda şu an Malta'dan gelen bir misafirim var, bir arkadaşım var, yakın arkadaşım. Adını söylemiyorum.
Söyleme, gizli.
<laughs>
<laughs> Gizli seyirci. Yok, seyirci değil. Neydi lan? Gizli gizli konu, tamam.
Gizli konuk. Evet. Ee, şimdi ona Malta hakkında bazı sorular soracağım. Çünkü Malta hakkında bilmiyorum, ben de çok bilgi sahibi değildim. Ee, belki Malta hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız var. Ama bu daha çok e, bizim aramızda bir sohbet gibi geçecek. Ee, ilgililere duyurulur. Malta hakkında <laughs> konuşuyoruz.
Malta merhaba. <laughs> Merhaba, ben Malta'dan gelen gizli konuğum. Öncelikle o konuda haklısın. Malta'yı çok kimse bilmiyor. Hatta teyzem benim Maldivler'de çalışıyorum zannetmiş. O derece bilinmeyen bir yer. Aslında çok küçük bir ada ülkesi.
Maldivlerle Malta'yı mı karıştırmış teyzen?
Evet, evet öyle olmuş maalesef. Ondan sonracıma hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
<laughs> Ne neyi merak ediyorsun anlatayım.
<laughs> Hoş geldin demiş miydim sana ben?
<laughs> Neyi merak ediyorsun anlatayım, sor.
Tamam, ben e, birçok şeyi merak ediyorum da şimdi genelde insanların aklına gelen şey e, ilk olarak para oluyor değil mi? Ekonomi. Şimdi insanların aklına ilk gelen şey para. Malta'daki ekonomik hayat nasıl? Orada insanlar e, ne üzerinden para kazanıyor? Para birimi nedir? E, ekonomik şartlar nedir? Türkiye ile karşılaştırırsan ne gibi farklılıklar var? Bizi bir aydınlat ya. Bir <laughs> aydınlat bakalım.
Ha, hemen aydınlatıyorum. Bir buçuk yıldır Malta'da yaşayan bir e, insan olarak ve Türkiye'de görmüş olarak daha önce. E, Malta'nın Malta'nın para birimi Euro. Çünkü Avrupa Birliği üyesi. E, zaten küçük bir ülke olduğu için kesinlikle bir Avrupa Birliği üyesi olması gerekiyordu. Ondan sonra Malta'da hayat nasıl? Malta'da minimum asgari ücret dokuz yüz euro. Ee, ama kiralar da bin eurodan başlıyor düzgün bir evin kirası ve merkeze yakın. Malta çok çok küçük bir ada ülkesi bu arada ve e, aslında her tarafa ulaşım kolay. Aslında İstanbul'a gelince de bunu fark ettim. İstanbul'da ulaşım gerçekten ve gerçekten çok zor. Malta'nın bir ucundan bir ucuna arabayla bir saatte gidebiliyorsunuz eğer trafik yoksa. E, dolayısıyla daha birbirine yakın şehirlere gitmek maksimum yirmi dakika falan sürüyor. Trafik varsa bir saate bazen çok nadiren çıkıyor. E, Malta ekonomikleri de şöyle tarif edebilirim. Aslında aslında bizden daha zengin değiller. Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum. Aslında Malta'daki yani genellikle Türklerin aklında şöyle bir şey var. Avrupalı olduğu zaman otomatikman insanlar çok refah bir hayat yaşıyor. Öyle bir şey yok. E, Hatta bence Maltalı insanlar e, oldukça cimri diyebilirim ve çok tutumlular. E,
Klasik insanların aklına şu geliyor ya, işte Avrupa'ya gittim ulan kurtardın kendini falan işte. Ee, şimdi sen euro ile maaş alıyorsundur vesaire. Gırgırı var değil mi? Öyle bir durum yok herhalde.
Yok, orada euro ile maaş alıyorsun ama parayı da yine euro olarak harcıyorsun aslında. E, Çok da bir değişiklik yok ama aslında şunu fark ettim. Ha, İstanbul bir tık daha pahalı tabii ki. Hani orada sekiz e, nasıl desem yedi altı beş euro arasında bir e, yemek yiyebiliyorsan İstanbul'da düzgün bir yerde yediğin zaman daha daha pahalı tutuyor aslında. Ve İstanbul'da ayrıca şöyle de bir şey var. Yol başlı başına bir masraf ya. Ben Malta'da bu kadar yola para harcadığımı hatırlamıyorum ve aynı zamanda çok zaman tuttuğu için de bir yerden bir yere gitmek İstanbul'da gerçekten hayat enerjini tüketiyor. Malta'da öyle bir durum da yok. Aslında genelin Avrupa'da küçük şehirler olduğu için Avrupa'da böyle bir bir yerden bir yere gitmek bu kadar uzun sürmüyor. İstanbul büyük şehir olduğu için ben en çok bunu fark ettim.
Evet, İstanbul'un hani büyük şehir olmasının yanında bir de İstanbul kalabalık. Yani küçük bir alana doluşmuş on altı milyon, en az on altı milyon resmi rakamlar, belki daha fazla. Malta'da mesela kalabalık var mı? Ne kadar nüfusun hakkında bilgin var mı?
Malta nüfusu e, resmi olarak beş yüz bin civarında. Bunun içerisinde göçmenler de dahil, oraya çalışmak için gelen. E, yaz sezonunda bu nüfus bir milyona kadar çıkıyor ama o e, turistik mekanlar genellikle o kısımlar dolu oluyor. Geri kalan kısmı o kadar dolu olmuyor. İstanbul'daki kadar kalabalığı hissettiğim belli başlı yerler var. O yerlerde de zaten çalışmadığım için ben o kalabalığı her zaman hissetmiyorum. Ama yazın kalabalık oluyor. Ama diğer o o o yazın dediğim kısımda üç ay sürüyor. üç aydan sonra gayet tenha, sakin bir yer açıkçası.
Malta'daki insanların e, bilmiyorum hani e, bir kere Malta'da insanlar e, çok çeşitli dedin. Çok farklı ülkelerden, çok farklı milletlerden insan var, doğru mu?
E, evet, çok fazla çok farklı ülkelerden insanlar Malta'ya geliyorlar. Özellikle Avrupa ülkelerinden. Çünkü mesela benim e, bizim iş yerimizde, benim çalıştığım ofiste Almanya'dan insan var, Ukrayna'dan insan var, Rusya'dan insan var, Bulgaristan'dan insan var. Ee, bunun gibi daha çok Doğu Avrupa ülkelerinden ve soğuk olan Batı Avrupa ülkelerinden insanlar genellikle Malta'ya geliyor. Bunun birinci sebebi e, Malta'nın ikliminin sıcak olması. Malta'nın ikliminin sıcak olması aslında bu Batı Avrupa'da ve çoğunlukla soğuk ülkelerde yaşayan insanları cezbediyor. Doğu Avrupa'da ise vergiler düşük olduğu için Malta Doğu Avrupa'daki insanlar da daha çok para kazanabileceği için aynı e, işi yaparak o yüzden Malta'ya göç ediyorlar. Aslında Malta o yüzden e, böyle birden fazla Avrupa vatandaşının gelip yaşadığı bir yer.
Şimdi bu konuda benim <laughs> aklımda şöyle bir şey var. Bö- Şöyle bir profil var daha doğrusu. Yani e, sen dedin ya işte bazı bazıları Maltalı.
Maltalı olabiliyor. Benim aklımda nedense şöyle bir e, fikir oluştu. Ya Maltalı ama nereli? Hani köken olarak bizim dayıların, amcaların söylediği bir şey var ya. İşte sen nerelisin? İstanbulluyum diyenlere hani e, kütük neresi? Kütük diye söyleyen hani <laughs> amcalar var ya. Böyle birisi Maltalıyım deyince hani aslen nerelisin sorusu e, geliyor ister istemez. Benim ya benim kafamda öyle bir profil oluşmuş nedense.
Ya aslında orada Malta'nın insanların kütüğü de Malta <laughs> bu arada değişmiyor. Aslında oraya gelen insanlar, e, başka ülkelerden gelen insanlar da genellikle orada sonsuza kadar kalmıyorlar bu arada. Hani beş on yıl çalıştıktan sonra kendi ülkelerine geri dönüyorlar. Çünkü Malta'nın da kendine ait sorunları var açıkçası.
Şimdi şöyle hani şöyle bir şey var mı? Biz yedi göbekten Maltalıyız işte şu kadar jenerasyondan Maltalıyız. Öyle bir şey var mı?
Ee, var var maalesef var. Hatta oradaki çoğu insanın
Neden maalesef?
Şö- <laughs> bilemedim. <laughs> Neden maalesef bilmiyorum.
Sen ne demek istiyorsun acaba?
Yok, şunu demek istiyorum aslında orada şundan maalesef diyorum çünkü nüfus çok az olduğu için fark etmeden aslında kuzeninle evlenmiş olabilirsin. Çünkü beş yüz bin nüfusta illa e, uzaktan da olsa bir akraban çıkıyor ve oradaki nüfusun yarısının soy ismi aynı neredeyse. Çoğunlukla belli soy isimleri var. Mesela her tarafta Muskat soy isimli Maltalı insanlar görüyorum. Hatta benim bir arkadaşımın soy ismi de Muskat. Sonra geçen e, bundan önceki başbakanların ismi de soy ismi Muskat. Dedim acaba akraba mısınız? Hayır, akraba değiliz dedi. Ama aslında akrabalar. <laughs>
Uzaktan akraba.
Aynen, uzaktan akraba. Hatta devletin şöyle bir uyarısı var. Dikkatli olun. Evlendiğiniz kişi sizin uzaktan akrabanız olabilir ve akraba evliliği yapıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili sürekli uyarı yapıyorlar. Böyle bu kadar küçük nüfusa sahip bir ada ülkesi aslında Malta.
Yani bunu bir dezavantaj olarak sayabilir miyiz aslında?
Yani Maltalıysan ve Maltalı birisiyle evlenmek istiyorsan evet. Bizim için dezavantaj yok.
Maltalı değiliz ama.
O zaman dezavantajı.
Ha, o zaman sıkıntı. <laughs> Tekrar merhaba. <laughs> İkinci yarıda
<laughs> Merhaba. <laughs>
İkinci yarıda tekrar. Neyse bunlar goy goy. Bunları çıkarırım ya da çıkarmam artık neyse. By the way, istersen konuşmamıza İngilizce devam edelim. <laughs>
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, orada bayağı konuşuyorsundur diye düşünüyorum. Çünkü Malta'da kullanılan dil İngilizce değil mi? Maltaca da var ama İngilizce konuşuyorsunuz.
E, Evet, orada çoğunlukla zaten İngilizce konuşuluyor. Çünkü her türlü Avrupa milletinden insan olduğu için ortak dilleri İngilizce olduğu için orada İngilizce konuşuluyor. Ama kendi dilleri de var bu arada.
Tamam, çok güzel bir konu. Çünkü birçok insanın da e, kafasında soru işareti olduğu konulardan bir tanesi de İngilizce. Sen mesela İngilizceyi e, ne kadar kullanıyorsun? Ne gibi e, durumlarla karşılaştın? Onlardan bahsedebilirsin bize.
E, önce ilk önce gittiğimde orada tabii İngilizce konuşmak birazcık zor. Tabii ilk günlerde konuşmak bu kadar kolay olmuyor ama işe başladıktan sonra gayet bir şekilde birkaç hafta içerisinde en azından kendi derdimi anlatabilecek şekilde İngilizce konuşmaya ve işlerimi ilerletebilecek seviyede İngilizce konuşmaya başladım. Tabii ki aksaklıklar oldu, kendimi anlatamadığım şeyler oldu, durumlar oldu, karşı tarafı anlamadığım durumlar oldu ama bunların hepsi çözüldü. Ama asıl beni şaşırtan olay, ben oraya gittiğimde herkesin şakır şukur İngilizce konuştuğunu zannediyordum. Öyle bir dünya yok. Hatta oraya İngilizce bilmeden gelip çalışmaya başlayan insanlar bile var. Çalıştıktan sonra İngilizce öğreniyorlar. Zannediyorum ki onların dil ailesi İngilizce yakın olduğu için hızlı bir şekilde kavruyorlar. Ama bizim milletimiz gibi bizde İngilizce konuşmak, düzgün konuşmazsan sen dalga geçer, alay ederler ya. Orada şunu gördüm. Adamlar İngilizce konuşmadan gidiyor ve o İngilizce öğreniyorlar. Orada hatta oraya gittikten sonra İngilizce konuşmayı öğrenen bir arkadaşım vardı. Hatta herkes benim İngilizcemin neden bu kadar iyi olduğunu sorgulamaya başladılar. Aslında biz bence Türk halkı olarak çok rahat basic seviyede İngilizce konuşuyoruz. Zaten çoğunlukla da basic seviyede İngilizce konuşmak yetiyor. Bence şunu kendi gözlerime gördüm. Türk halkı olarak İngilizce konuşamayanları, hata yapanlara çok fazla yükleniyoruz ve bu yüzden Türk halkının İngilizcesi belki de gelişmiyor. Belki de biz gitsek çok rahat konuşacağız.
E, lisedeyken e, hocamız bir tane metin okutturuyordu. Ben de gönüllü oldum okumak için. E, hatırlıyorum mesela ben bir kelimeyi salary kelimesini salary diye okuduğum için bütün arkadaşlarım müthiş bir şekilde gülmüştü bana. Ben de utanmıştım. Bu normal bir şey değil herhalde. Bu doğru bir şey değil.
Ya evet, normal bir şey değil ama aynı şeyi orada yapsan herkes, hiç kimse seni tınlamaz bile. Hatta doğrusunu bile söylemezler. Anlayamazsa tekrar sorar. Ee, sen de e, tekrar söylersin. He, anlarsa seni düzeltir ama bunun hiç üzerine bile konuşulmaz. Hatta o kadar çok anlayışlılar ki nasıl desem e, seni anladıkları zaman ha okey deyip geçerler yani. Burada orada öyle bir şey yok yani ve orada zaten herkes farklı milletten olduğu için herkes bambaşka bir İngilizce aksanıyla konuşuyor. Zaten herkes gramer hatası yapıyor. Zaten kimse kelimeleri doğru düzgün telaffuz edemiyor. Önemli olan orada iletişimi doğru düzgün bir şekilde kurmak. Gerisi çok da önemli değil. Yani ondan sonra da zaten yavaş yavaş hata yapıyorsunuz ama hataları da düzelterek düzelterek bir bakıyorsunuz aslında rahat bir şekilde İngilizce konuşmaya başlamışsınız.
Sen o zaman rahat bir şekilde İngilizceyi aktif bir şekilde konuşuyorsun anladığım kadarıyla.
Ya aslında şöyle bir durum var aslında. İngilizce konuşmak da aslında beyninin bir kısmını yoran bir şey. Ben sabah sekiz dokuz gibi İngilizce konuşmaya başlıyorum. E, Yoğun günlerde akşama doğru üç dört gibi artık İngilizce konuşamayacak seviyeye geliyorum ve bunu da arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma belirtiyorum. üçten sonra <laughs> İngilizce kapasitem komple bitiyor ve o gün <laughs> geri kalanı susarak <laughs> devam ediyorum.
Arkadaşlar üçten sonra beni aramayın lütfen. Don't call me please.
Aynen öyle oluyor <laughs> diyorum, benim yine limitim bitti. Onlar da beni anlayışla karşılıyorlar ve konuşmamızı ertesi gün devam ettiriyoruz.
Ya adam part time İngilizce konuşuyor ya. Yani aramayın beni bir süre sonra falan. Ben İngilizceyi işte bırakıyorum.
Malta'da geçirdiğin süre boyunca insanlarla iletişim kurdun, onlarla çalıştın. Onlar hakkında mesela neler söyleyebilirsin, nelerden bahsedebilirsin? Belli başlı e, olur ya böyle stereotipler veya karakteristik özellikler. Ne gibi şeylerden bahsedebilirsin?
Ya Maltalı, biraz, Maltalılar birazcık açıkçası Akdeniz ülkesi olmasından ve sıcak bir iklime sahip olmasından, aynı zamanda ada ülkesi olmasından rahatlığına düşkün insanlar. Ee, onların öncelikleri çok çalışmak değil. Adamlar daha çok hayattan zevk almaya odaklanmış insanlar. Ve bana çok garip geliyor çünkü biz genellikle bilmiyorum Türk halkı olarak işimizi öncelik veririz. Hani ilk önce işimizi tamamlarız. Ondan sonra geri kalan kısımda hayattan zevk almaya başlarız. Orada insanlar tam tersi. İlk önce hayattan zevk almaya çalışıyorlar. İşi de belki yaparlarsa yapıyorlar. Yapamazlarsa da geç yapıyorlar. Yani önemli olan orada yaşamak. Benim arkadaşım sürekli olarak o kadar çok kazanmamasına rağmen sürekli olarak yurt dışına gidip diğer ülkeleri gezer. E, ya da hobilerine zaman ayırır ve bu, bu onun için önemlidir. Hobiler için zaman da alır, izin de alır ve işi çok önceliğe koymaz. Genellikle stres oldukları zaman ya çok iş için stresli olduklarını çok görmedim. Genellikle stres oldukları zaman da o işi tam yapamıyorlar. Yani birazcık relax takılıyorlar. Yani bu onlar için iyi midir, kötü müdür bilmiyorum. Sadece bu benim görüşüm bu arada. Bizde daha çok bir köle usulü var ya da bir işi sonuna kadar böyle tamamlama şeyi var. Onlarda öyle bir şey yok.
Sen ülkemiz hakkında ne biçim konuşuyorsun acaba falan ortaya <laughs> ortaya hemen tartışmalı.
Ya zannediyorum ki sadece bizim kültürlerde bir şeyler ortaya çıkabilir. Onların gibi kültürlerde yeni böyle bir iş başarma olayı bence çok olmaz gibi geliyor.
Bu genelde Akdeniz ülkelerinde olan bir şey değil mi ya? Hani bahsediyorlar ya İspanya'da, İtalya'da falan işte. Malta'da tabii sonuçta Akdeniz'de değil mi? Akdeniz'de miydi? <laughs>
Az önce söyledim Akdeniz ülkesi diye.
Akdeniz'de miydi acaba? Bir daha sorayım.
Evet, Akdeniz'de. <laughs>
<laughs> Akdeniz olduğunu özellikle vurgulamak lazım burada. Evet. Bu insanlar neden bu kadar yatıyorlar falan? <laughs> Evet. Çok güzel bir eğlenceli bir yayın oldu bence.
Ben çok keyif aldım. Teşekkürler beni davet ettiğin için.
Sevgili Malta severler pardon. Ee, <laughs> evet sevgili podcast dinleyicileri, e, Malta hakkında konuştuk. Bir sonraki yayında görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.